Wow, W A S D. Selamünaleyküm hocam. Oo, gene mükemmel ortam, mükemmel bir oyun. Term of Service. Ee, falan filan okunmuyor. Yaklaştırma falan yok. Yok. Tıklarsak imza atıyor hocam. Hocam imza atmadan önce bir okusaydım. Hayırlı işler. Merhaba. Bu ne? Perspective is reality grab. Grab. Oo. Oo. <laughs> Büyük, büyük. Ne kadar büyütebilirim bunu? Oo. Enough ya. Yeterli bence. Dur sen şurada. Sen bak. Bu ne kardeş? Ha. Küçültülebiliyoruz. Tamam. Bunları alabilir miyim? Alamıyorum. Space. Allah razı olsun. Selam.
Terms of service accepted. Congratulations on falling asleep.
Bu ne hocam? Satranç. Satranç tahtası. Mükemmel. Tamam. Ne yapacağım hocam burada? Ya sen büyüyünce oyuncak daha nasıl kötü mü olacaksın? Küçül artık. Tamam. Çok belliydi buradan gitmem gerektiği. Herhalde şunun, şunun üstüne çıkarak direkt gidebilirim. Oo. Oo. Tamam. Sıkıntı yok. Ne olacak? Beyond this point on falan filan. Ya küçücük oldu. Geçemiyormuş. Say Hocam bu bir rüya olduğuna emin miyiz bu ya? Daha çok birileri beni izliyormuş gibi. Aha. Selamünaleyküm. Şimdi çok kolay bir bulmacaydı. O yüzden hiç uzatmadan dakika halledip gidiyorum. Ha, kutuyu geri <laughs> kutuyu geri aldım. Bu ne oğlum ya? üç yaşındaki çocuğa bulmaca mı veriyorsunuz oğlum? Ha? Biraz daha zorla beni ya. Biraz daha zorlaştır ya. Allah için ya. Büyü artık. Çok çok mu büyüttüm ya? E? Ha yok tamam. Selamünaleyküm. Oo.
Confirmed.
Oo.
You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient.
Oo. Adamlar yapmış baba yani. Merhaba kardeş. Bu ne? Ha. Hı. Hı. Hala üç yaş bilgisiyle. Mükemmel ya. Daha fazla beynimi yormam gerekemez yani. Döndürmek için sağ tıklayıp basılı tut. Niye bir şey bunu döndürmek istiyorum? Ha diyorsun kardeş. Öyle diyorsun. Hmm. Hmm. Yeter bu bu. Yetmez. Az daha. Tamam. Daha büyüyecek abi. Daha büyüyecek. Dur. Onu da yetmiyorsa artık. Bu ne? He. Ne ne? Abi niye böyle çocuk oyuncağı iş? Aha. Hocam bunun bir olayı var. Ben size söyleyeyim. Bunları aha. Bu aha. Burada nereye gidiyoruz kardeş? Selamünaleyküm.
Yine oyunun ben...
Warning, you have deviated from the orientation pathway. At the Pierce Institute, patient.
Peki bu benim hiç umurumda mı, sor bakayım. Yüz oradadır. Ok, ok kardeşim. Kapıyı aç. Nasıl açılıyor? Kesin bir yolu vardır bunu açmanın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin bak bak. Bir bokluk var hocam. Bunu buraya boşuna koymaz bak. Ne oldu? Şey oldu. Bozuldu bu. Açılıyor musun artık? Açılmıyorsun. Bu kapıyı açamıyor muyum hocam şimdi? E, F. Tamam, bunda da bir cacık yok anladım. Bir şey bozdum. Bir şey bozdum. Ama neye bozdum anlamadım. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Herhalde zorla oraya gideceğiz. Dur şunu bir açalım. Bakayım bu tarafta ne var? İ, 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 i. Tamam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ya oğlum rüya diye bizi kandırıyorlar vallahi bak. He. He, saygılar hocam. He, gel buraya. Ne salak saçma işler. Ya niye böyle şeylerle uğraştırıyoruz ben anlamadım. Yani bu hoş mu? Bu zor bir şey mi şimdi? İ, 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 cibilip. Hadi oğlum. Bu kadar basit ya. Salak salak işler ya. Var mı burada başka bir şey? Aha, aha. İ. <laughs> Oğlum bu oyun çok basit lan. Merhaba sayın at beyefendi. Düz gitmem gerekiyor galiba ama dolara girmeden duramayacağım ben ya. Dur. Şuradan gidince ne oluyor? Labirent mi lan burası? What? Ne? Ha? Ha? Aynı yere geri dönüyorum. Aynı bokun laciverti. Bir de bir on kere falan şuradan geçersem ne olacak? Aynı bokun laciverti. Aynı bokun mavisi. Aynı bokun meyvesi. Başka bir şey. Aa, meyveler çürük müydü lan hep? Selamünaleyküm, aleykümselam. He. O içeride kapı açıldı. Hocam, ne yapacağım ben burada? Ha, şu mu? Kesin. Ah. Kafayı yersin ya. Oo. Ho. Ha, ölemsi bölemsi. Eğer üç yaşında bir beyniniz varsa bu oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten. Tamam. Başka? Sonra? Aha. Hocam burada bir şey var ha. Aha. Hocam bura... Ha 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 ha. Ha ha. Ne var içeride? Bomba. Bunlar yıkılıyor mu? Bana yakla... Aa, gerek kalmadı. Nasıl yaptım bilmiyorum. Kendi kendine açıldı. Hello.
Nasıl bir ortama geldik lan? Merhaba. Abla. Sesin yok. Save aldı. Oyun bir anda ürkütücü bir hava aldı. Aha. <gasps> Onu satayım. Korktum ya. Uyandın mı? Ne oldu? Wow. Merhaba. Suite B. Sus lan. Kapılar açılmıyor. Sadece tek düze hareket edebiliyorum. Çok iyi. Bu ne? Ne oldu şimdi? Anlamadım. Anlamadım ama yaptım bir şeyler. Seni ben bozayım yine de. Bozdum galiba. Ah be. Soda alaydım. Önce bir soda vereyim. Şarap. Ha. Ene. Verdi mi lan soda? Ana ben yapmadım bunları. Ben bunları küçültmedim. Ben bunları küçültmemiş olmama rağmen adam küçük şey verdi. Neyse bir gidelim bakalım. Anlamıyorum şu an. Buradan herhalde. Aa. Aa, aa, ha. Evet. Harika. Buradan mı gitmeli? Buradan mı gideyim, buradan mı gideyim? Tut abi kapıyı. Ne yazıyor burada? Exit Anla. Oo, what the... Dur bak. Arka taraftaki bu beyin yakan bir... Burası fare için falan herhalde. Özel olarak geliştirilmiş. Oyunun beynimi yakmaya istekli olduğunu fark ediyorum. Şimdi yapacağınız işe tüküreyim. Bu ne? Bunları açınca bir şey oluyor mu acaba? Burada ne var ki? Burada hiçbir şey yok. Böyle boktan oda. Saygılar. Başka? Mükemmel, rahatlatıcı bir müzik dışında. Üstünde mi lan acaba bunun? Ben bunun üstüne çıkarım hocam bu arada. Net. Net çıkarım bak. Ben şunun üstüne bir çıkayım da dur. Onun... Tamam işte böyle bir şey olacak. Şuradan çıkmaya çalışsam çıkar mı? Çıkar bence. Ya. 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 Nasıl biliyorum? Nerede o? Ne, ne, bu ne? Al bunu. Koy bunu. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Geri gel. Gel. Hop. Hop. Abi aracı olur musun? Ben neyle uğraşıyorum? Ha. Şöyle kafam kadar bir şey düşüyor mu? Şöyle. Bu da çok büyük oldu. Buradan buraya zıplarım ya. Hı. Zıplayamamışım arkadaşlar. Abi sen gel şuraya artık. Ben bunu şu an verimli kullanamıyormuşum gibi hissediyorum ya. Bunun farklı bir... He, böyleymiş tamam. <laughs> Bu gayet verimli oldu bence. Merhaba. Abla niye? Hiçbir bok anlamadığım bir resim daha. Burada bir...
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special.
Ne anlatıyorsun abi? İyi. Selamünaleyküm. He. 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 He.
He. He. <laughs> Aa, oyun mükemmel. Evet arkadaşlar. Neyse, bu ne? Bunlar açınca ne oluyor acaba ya?